Hey maşallah be kardeşim, bunu bak.
Niyazi.
Heh.
Biz kaç kişiyiz?
İki.
İki. E burada dört bardak var.
He.
Niye?
Ya hindi e, bu bardaklar ince ya, sıcağı görünce çatlayıveriyor. Ondan yedekli getiriverdim. Bir daha bir daha içeri gitmeyeyim diye. Hmm.
Abla, ne işimiz var burada?
Tamam, sana açıklıyorum Gülcüm. Bu Niyazi Bey'le benim sana oyunumuzdu. Şu an Niyazi Bey'in evinde Cemal var. Ya tamam, ben Cemal'le aranızdaki ilişkiyi kabul etmiyorum ama yine de ablalığımı yapıyorum. Cemal'le ikinizi yan yana getirmek istedim.
Ne diyecek acaba şimdi?
Vallahi tatlım, bunu ben de merak ediyorum. Ama bak şunu sakın unutma. Hak etmediğin hiçbir lafa katlanmak zorunda değilsin.
Tamam ablam, unutmam.
Tamam, hadi.
Aa, ne güzel bir sürpriz oluverdi bu böyle ya. Ee, ben de taze çay demliği vermiştim odun ateşinde.
Hı. Hakikaten büyük sürpriz oldu. Tesadüfe bakın ki dört tane de bardak var, değil mi Niyazi?
İyi akşamlar.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne haber Cemal? Nasılsın?
İyi Gül. Sen?
İyi işte.
Ee, buyurun buyurun, ayakta kalıverdiniz.
Oturalım.
Ee, nasılsınız Nihal Hanım?
Her zamanki gibi şekerim, dünya döner neyime, ben bakarım neşeme.
<laughs> Ne güzel deyiverdiniz ya. Vallahi insana durduk yerde neşe veriyorsunuz ha Nihal Hanım.
Ne oluyor burada?
Ee, o, odun ateşinde çay demliği vermiştim.
Ha. Ya baba asıl size ne oluyor böyle?
Bizi buradan geçiyorduk. Bir uğrayıp bakıverem diye şey ettiydik.
Nereye geçiyordunuz ya Hüsnü emmi?
Celal'e bakıyorduk. Nerede o?
Bilmiyorum baba, dedim ya.
Yok mu içeride?
Yo.
Bu küçük kız nerede sizin?
He, o kızıl olan salça.
Sude mi?
Evet.
Sude evde.
He, Celal'le içeride olmasın?
Allah Allah, ne alaka canım şimdi?
E, şeyden ya, e, şimdi onların yaşı küçük ya. E, onların uykusu geliverdiyse demek erkenden yatıverdilerse içeride uyudularsa diye.
Ya siz ne ima etmeye çalışıyorsunuz? Açık konuşun.
Şimdi imadan değil de zaten öyle bir şey varsa da biz sorun etmeyiz. Çünkü ne de olsa kız üstelik yani.
Allah Allah, e yok dedik ya. Sude babaannemle evde uyuyor.
Ha. Ya Hüsnü mi ayakta kalıverdiniz? Gelin öyle oturun, gelin çay koyuverem size. Allah Allah.
Hadi biz de kalkalım artık gidelim, siz oturun.
Ama yeni gelivermiştiniz daha.
Yok yok biz kalkalım. Hadi iyi geceler size.
İyi akşamlar.
Güle güle. Ya biz muhabbeti bölüverdik galiba.
Böldünüz baba, böldünüz. Ben sizin niye böyle ahlak zaptası gibi girdiğinizi biliyorum ama içeri.
Ağır konuşuyorum ben ha.
Konuşuyorum baba, ağır konuşuyorum. Sizin neyi merak ettiğinizi de biliyorum. Gül'e tekrar dönecek miyim acaba diye, değil mi? Ama merak etmeyin, dönmeyeceğim. Ha, eve dönecek miyim diye merak ediyorsanız eve hiç dönmeyeceğim.
Dudu, yürü yürü. Tepemin dası daha da atmadan yürü. Yaşın başına bakmadan depeleyeceksin şimdi hadi. Haydi yürü.
Gelseydin be Cemal'im.
Kızım yürü.
Yok.
Gelmeyecek, istemiyorum. Geliyorsa da hayvanına yatıversin.
Görüyorsun değil mi?
Dudu, hazırlan. Ahıra gidiyoruz.
Kahvaltı etmeyeceğiz mi?
Kahvaltı. Yanınıza alın. Orada ediveririz. Haydi.
Ee, ben de mi geleyim baba?
Ben de mi geleyim baba? Sen de geleceksin baba. Ne yapacak? Babanız bu yaştan sonra tek başına mı çalışacak ahırda? Haydi. Sepete koy var kahvaltıları haydi. Haydi oyalanmayın. Bekliyorum kapıda haydi.
Doğur, büyüt, bu yaşa getir. Ondan sonra babaları evden kovsun. Sen gene çalış. Gene ineklerin altını temizle. Ona mı yenem? Oğulların elden gidiyor. Nerede sabah, orada akşam neler ediyor ona mı yenem? Ben gideyim de eskilerimi alayım. Bunlar kokmasın kızım.
Tamam ana.
Abi, babam beni ahırlara götürüyor. Ne edeceğim bilmiyorum. Abo! Lan!
Kızlar, artık vedalaşma vakti. Bana bakın. Ben yokken uslu olun, tamam mı? Hı? Yaramazlık yapmak yok ha. Ha, bana bakın. Sütten kesileyim falan demeyin, tamam mı? Ha? Anlaştık mı? Güzel. Demek anlaştık.
Dudu sen şuraya kahvaltıyı hazırlayıver. Hilal, bizim o yabayı al gel.
Tamam baba.
Yabayı getir, yabayı. Allah Allah. Dinlemiyor musun?
Ben gidip durun. Geç kalmayayım.
Güle güle oğlum, güle güle.
Hadi dikkat et.
Bünyamin nerede lan?
Horul horul uyuyorum baba.
Hala mı?
Hı. Hı? Bırakın uyuyiversin çocuk. O kadar hırpalanıverdi dişinden.
Eniştem kolonya kafası yaşayıp duruyor herhalde.
Hala uyuduğuna göre bunun ağrısı geçti demek.
Oh.
Celal. Lan Celal. Kalk lan.
Onu biraz daha yatıvereceğim ya.
Celal, Ayten ben.
Ayten.
Lan Celal'im, üşüdün mü sen?
He biraz.
Celal, Hilal mesaj atıverdi.
Ne yazıyorum?
Babam beni ahıra götürüverdi, ne edeceğimi bilmiyorum yazıyorum. E ne edeceğiz Celal'im? Kaçamayacağız mı yine?
Dur ben de bir mesaj yazıveren.
He yaz.
Hüsnü, Hilal. Hadi gelin gari.
Bir şekilde kaç oradan. Seni bekleyeceğiz.
Baba bazlama var.
Anne nerede?
Buradaydı.
Yolda düşüvermiş olursun.
Yok ne?
Geliverdi. Plan yapıverdim, merak etmeyin diyorum.
İyi.
Bekleyeceğiz.
Anne nerede?
Aa.
Yok ya. Ekmek yok, bazlama yok. Kahvaltıya bak sen.
E, ben gideyim alayım gelen baba.
Otur oraya otur. Anan gidiverecek.
Emme Hüsnü.
Duduşum, akılsız başın cezasını ayaklığa çeker. Hızlı hızlı git, hızlı hızlı gel. Hadi bakayım.
Ne yazıyorum?
Ee, plan bozuluverdi, kaçamayacağım. Yeni bir plan yapacağım diyorum.
Ya, ya yine mi kaçamayacağız ya?
Bakalım dur.
Esma kız, bak da hemen Sultan Ana'ya gidiveren.
Ne lan sabah sabah?
İşler hazır bu kadar tavana gelmişken dananın kuyruğunu kopartıveren.
Dur lan acelenle gideriz.
Erken kalkan yol alır.
Baba acele edip ne edeceğim?
Sıcağı sıcağına. Olmazsa olmaz. Kız bizi bu kadar sevmişken gidiveren. Sultan Ana da kızı veriversin bize.
Tamam tamam. Babamın işine karışma. O her zaman en doğrusunu bilir.
Hadi Esma kalk kalk.
Ya Yusuf'um bak iyi.
Sen beni bak. Bu ailenin reisi ben değil miyim ha? Ben ne diyorsam o olacak. İşte o kadar. Hadi yürü diyorum yürü. Hüsnü be.
Hadi
Yürü bak.
Lan biri geliyor.
Kim geliyor lan?
Ne bileyim lan biri geliyor.
Ha Kemal'miş.
Ne? Olanlar oluyor.
Ne oluyor lan?
Dananın kuyruğu kopuyor. Kopan kuyruk da bize kaçıyor. Babam gel Sultan Ana'ya gidip durur. Sude için.
Lan?
Ne çizindi lan?
Dur lan. Benim aklıma bir şey geldi. Telefonumu ver.
Kız, inek de yem edeceğim o telefonu ha.
Baba.
Ne?
Baba.
Ne var?
E, dananın kuyruğunu koparmaya gidip durmuş Yusuf amcalar.
O ne demek kız?
E, işte Sultan Analara gidip durlarmış diyorsun. Bak Ayten bana mesaj atıverdi.
Evet.
Dün Sude Yusuf amcagile gidivermiş. Test edivermiş.
Test ne kız?
E, işte deneyi vermiş baba. Çok kanı kaynayıvermiş Yusuf amcagile. Senin anlayacağın küçük torun elden gidiyor baba.
Bana bak buradan ayrılsan bacaklarını kırıverin ha.
Ana! Vallahi kendiliğinden kaçıveriyorum ha.
Lan dur. Hilal arıyor. Hadi hadi. Açayım mı? Alo.
Alo. Abi, e, ben Kemalgil'in evinin oradayım.
Ee, tamam bekle biz de gelip dururuz.
Nurten!
Lan!
Nurten!
Ne oluyor?
Ya ne oluyorsa oluyor lan. Hadi yürüyün.
Lan oğlum evde kimse yok. Durun ben bir bakıvereyim. Siz öyle saklanın. Hadi bakacağım.
Ya Kemal ya.
Nasıl bir karanlıktır ya bu?
Enişte.
Nurten, ay Kemal. Sen misin lan?
Ne oluyor? He benim. Ne bağırıp durun?
Oğlum, oğlum sorma ya. Görmüyorum, kör oldum.
Nasıl ya?
Ne bileyim çabuk neyse. Doktora götür beni hadi.
Doktor ya benim de acil bir işlerim vardı ya.
Oğlum gerizekalı mısın işte? Beni de acile götüreceksin. Aynı yere gideceğiz hadi ya.
Allah ya. Nasıl edeceğiz şimdi?
Oğlum ne edeceğiz var? Pantolon. Dur bakayım pantolon nerede lan? Nerede? Pantolon orada.
Aha, he.
Pantolon orada sessiz ha. Git oraya pantolonu al oradan.
Pantolon.
Ah böyle yaşayacağız bundan sonra. E, pantolonu al. İçinde cebinde anahtar var.
He.
Anahtar al. Arabanın anahtarı.
Alıyorum.
Aldın mı?
Alıyorum, alıyorum.
Heh, kimliği al, cüzdanı al.
Heh.
Her şeyimi al.
Aldım enişte.
Başka bir şey alma cebinden ha. Hadi gel.
Heh, aldım aldım. Hadi gel.
Hadi. Hadi gidelim.
Kemal! Kemal!
Efendim enişte.
Oğlum nereye gittin?
He. Gelsene.
Lan beni de alsana ya. Allah'ım ya Rabbim.
He. Gel.
Allah'ım ya kollara falan giriyoruz ya.
Gel ben seni geçiveririm.
Anam var. Gerizekalı mısın oğlum, bu kim ya?
Kapı kapı.
Oğlum burnum gitti herhalde, bak bakayım.
Bakayım. Yok enişte yok.
Kırılmadı değil mi?
Kapı. Hiçbir şey olmadı.
Oğlum ne bağırıyorsun manyak, ben kör oldum, sağır mıyım ya? Bağırma öyle kulağımın dibine. Kulaklar iyice açıldı kör olunca.
Gel gel.
İyi götür hadi.
Geçivereyim ben seni kapıdan.
Yatak doğru yerden bildim mi?
Doğru yerde. He.
Ha, hadi tamam götür.
Hadi hadi.
Hadi yavaş.
Yürü yürü. Basamak basamak.
O, oğlum yavaş lan.
Kapı.
Beni öldürecek Kemal sen ya.
Kapıya gel. Me me merdiven var.
Bu ne oğlum yanda?
Camın pancuru.
Ha, ulan böyle çıkık mıydı bunlar ya?
He he.
Şey yapma. Ana, oğlum ayağımı kıracaksın lan. Allah Allah ne hallere düştük ya.
Gel enişte gel. Merdiven var diyorum.
Ama kaç tane var say onları bana.
Tamam.
Ben artık öyle şey yapamam.
Bitti. Sonuncu. Hadi yürü.
Devam et. Allah canını almasın. Buraya lan ağaç mı düştü?
Yok yok saksı var ya evin duvarında durup durun.
Vallahi mı ne? Ben hiç görmedim.
He.
<laughs> Allah'ım ya. Hiç bunları ezberleydik zamanında.
Gel gel.
Bu kim lan? Ha?
O da pencere pancuru.
Ya oğlum ev daha ne büyükmüş. Bitmedi mi ev ya?
Yok enişte az kaldı.
Hayvan orada mı lan?
Hayvan. He he orada orada.
Ben nasıl her şeyi de ezberleyeyim. Nasıl alıştım herhalde. Ha bitti lan ev. Ha.
Yürü.
Oğlum bak önünde bir şey varsa say söyle lan.
Yok enişte yok. Dümdüz yok.
Ha, kapı tamam.
Yürü.
<laughs> Ateş parçası burada değil mi?
He he burada.
Lan nerede lan?
Geldik. Geliyoruz. İki adım kaldı.
Oh, hani ne?
Aha.
Hani oğlum? Baban kör oldu baban. Hangi kapı bu? E tabi arka o ya.
Dur. Biraz daha. Aha, dur. Açık.
Oğlum açsana şeyi bulamadım. Sen hakikaten gerizekalısın Kemal.
Gel enişte.
Çekil kenara.
Bin bin.
Allah canını almasın.
Bin bin.
Dur.
Kafayı.
Elleme lan kafamı falan. Ben şey yaparım o kadar değil. Hadi çabuk bak oyalanma çabuk.
Tamam enişte tamam. Olmuşlar ne bileyim. Hadi enişte kapat.
Kapat hadi çabuk.
Tamam tamam. Kör olmuşlar.
Aynı ya.
Ana.
Ne edeceğiz lan şimdi?
Ne edeceğiz? Hastaneye götüreceğiz.
Ay yine kaçamayacağız ya.
Lan kaçacağız kaçacağız. Gözleri görmüyorum. Binin arabaya. Ses etmeyin yalnız. Tamam mı? Hadi gelin. Takip et beni gel.
Yavaş.
Sessiz. Hiç görmüyorum hiç.
Kemal!
Ben, ben duyuyorum. Ses yok.
Oğlum hadi lan.
Tamam enişte, enişte. Tamam.
Allah Allah ya. Ya Kemal acelemiz var diyorum sen hala benim dinlemiyorsun ya.
Lastikleri kontrol ettim enişte.
Ya boş ver lastiği, arabaya bir şey olmaz hadi. Oğlum yavaş kapat şu kapıyı ya.
Tamam enişte. Tamam enişte.
Dur yavaş dur. Vallahi moral yerine geldi ya.
He.
Kornayı duydum ya. Bak kulaklar duyuyor bari. Bas ya bas bas.
Oğlum niye durdun lan?
Enişte, arka kapı açık kalıvermiş de ondan. Dur bir halledivereyim.
Kap kapat şunu hadi kapat, acelemiz var ya.
He. Tamam tamam. Eniştem görmüyorum.
Hadi ya. Oğlum yavaş kapat şu kapıyı lan.
Hadi.
Hadi gidelim belki kurtulur gözüm hadi. Bas bas. Yavaş lan yavaş. Yavaş oğlum Allah Allah geldik mi lan?
Geldik. Yetişin, hasta var. Gelin. Hasta getiriverin. Acil. Koşun yetişin.
Kemal.
Alın bunu alın. Enişte buradayız enişte.
Nereye oğlum beni niye bırakıyorsunuz ya?
Gel gel.
Anam Kemal ya Allah canını almasın Kemal ya.
Gel enişte gel.
Göğüs arabayı kilitle.
Tamam tamam gitti.
Arabayı kesin kilitle. Alıp götürürler vallahi.
Yat hadi yat.
Dur ben yatamam. Bir dakika dur.
Yat yat yat.
Yavaş.
Abi nesi var? Kör oldu kör. Hiçbir şey görmüyorum. Hiç görmüyorum. Enişte ben seni bırakıp döneceğim.
Saçmalama gitme bir yere ben tek başıma. Doktor! Gitme sakın Kemal.
Beyefendi sakin olun.
Ya.
Enişte hastane bana basıyorum. Hadi ben kaçtım.
Oğlum saçmalama gitme gel şuraya.
Hadi.
Sakin olun, sakin olun.
Kemal! Kemal çekil ya. Kemal Allah! Kemal! Gel şuraya bırakın beni ya.
Ne oldu?
İçeri aldılar. Babamlar da gelir zaten şimdi. Hadi biz gidelim. Otobüsü kaçıracağız.
E hadi o zaman bir taksiye biniveren.
Hadi.